Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sefer birlikte gördüğünüz gibi PES oynuyoruz. Şöyle yapayım da e, arkadaşlar ben bunun videoları daha önceden çekecektim. Ama buralar e, yağmur yağmur bak şöyle daha iyi lan. Yağmur yağıyor ama çok fazla sıcak, nem var çok fazla, o yüzden oynamıyor. Bu arada bu Samet Samet Aydoğan'la oynuyoruz. Yani onun da kanalını aşağı bırakacağım. Bununla e, daha fazla e, P U B G ay ya P U B G taktım ya. E, PES e, videoları gelecek yani, devamı gelecek. O yüzden onda abone olursanız sevinirim. Onda benim e, videolarımı analiz etmiş, videolarımı yorumlamış bir video var onda. Yani o yorumluyor. Şimdi direkt başlayalım. E, çakmaya geldik. Barcelona'ya çakmaya geldik. E, ben de Allah'ın kulu yok ama olsun. Şimdi Roka lan lan almışız almışız. Ya üç kişi aldılar ya. Oh'tan çok kötü vurdu. Biraz daha mı yaklaşsam? Geç. Bu arada günde videoda iki tane video gelecek günde. Çünkü bunu bundan atmak, ondan oraya eklemek çok e, sıkıntı iş yani, çok uzun sürüyor. O yüzden şimdi Pablo, Amimi Şego, Şego, ananın amı, amı. Neyse. Koş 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 koş. Sterling dal, Manas dal, Tarkut Manas dal dal. La baskı nasıl yapılır? Adamsın, koş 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 koş, çıkmasın çıkmasın. Soric. Soric. Soric verdi. Cristiano Ronaldo. Ronaldo bıraktı. Roka. Roka'dan verdi Laverina. Laverina. Laverina! Adamsın Laverina. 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 Abi ben ama anlamadım. Nasıl topu benden alıyor? Topu benden nasıl alıyor abi? Adamsın. No foul. No foul. Ronaldo'yu çok... Mal. O nasıl pas? Günde üç video da olabilir yani. Yani günde bir tane video olabilir, iki tane de video olabilir, üç tane videoları bu arada kontratak. Pablo, Pablo verdi Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo ver, ver Ronaldo, Ronaldo! Geri zekalı ya. Tamam. Hiç. Çıldıracağım. Nereye vurmam lazım benim şu an? Nereye vurmam lazım? Abi çıldır. Bekle dur abi. Dur dur. Oyunu.
Götüme bakmayın. Götüme bakmayın. Perde koptu anasını. Sonra niye sinirleniyorsun? Sonra niye bağırıyorsun? Böyle salaklar oynarsan, böyle Ronaldo malıyla oynarsan faul. Faulümüzü aldık ama şu an çok kötü duruyor ev. Perde koptu anasını. Dur şöyle yapayım. Uf! Neyse tamam. Duran top değiştir. Ronaldo geç. Geri. Oğlum gol mü atacağız lan yoksa? Ekran değiştir. Ronaldo. Ya çok kötü vurdum. Ronaldo, Ronaldo. Nereye Ronaldo? Nereye? Manas indirdi. Ronaldo, Pablo'yu pardon. Manas aldı. Manas verdi Pablo. Amimi Şego. Pablo, Pablo, Pablo verdi. Ronaldo, Ronaldo. Ne oldu? Offside'ına sıçayım. Hadi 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 hadi. İndirdi. Pablo verdi. Bassano Ronaldo gole gidiyor. Ya Pique. Ağzıma taş girdi. Puh. E sen ne ara geliyorsun Pique ya? Abi taşak geçmeyin benimle ya. Abi ben taşak geçilmeyi sevmeyen bir insanım ya. Oo. Bu arada CapCut'tan yapacağım e, editleri falan. Çünkü YouCut'ta diye bir uygulama var. Depolama az istediği için onu kullanıyordum. E, onda ekleme falan yok yani, video ekleme falan. O yüzden ondan devam edeceğiz. Git lan! Roka verdi. Hiçi verdi. Bassano. Bassano ananı Bassano anana. Hayır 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 hayır. Devlet nasıl değişiyor? Koş koş koş. Çık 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 çık. Oh tamam. Oh tamam. Hmm. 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 Yemedik. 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 Mayor. Mayor. Ronaldo'nun önüne. Ronaldo alır mı onu? Ronaldo adamın dibi değilsin. Salaksın sen. Soric verdi. Roka verdi Bassano. Bassano çekti. Bassano Castoyon. Ya Allah'ım çıldıracağım. Of! Ya. Beklesenize. Beklesenize. Allah'ını seversen beklesenize. Allah'ım ya Rabbim ya.
Üf, Erikçi siktir git, sıçarım senin de ağzına ha.
Koki Buma.
Pablo. Pablo. Davies gidiyor. Pablo. Pablo. Pablo neler yapıyorsun Pablo? Nereye Pablo? Basıldık ya. Sıçtımın odasına girmeyin. Roka verdi Ronaldo. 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 Ya! Sonra niye çıldırıyorsun? Sonra niye bağırıyorsun? Niye bağırıyorsun sonra? Niye bağırıyorum acaba? Niye? Ronaldo, Ronaldo. Hayır vurma, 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 vurma. Abi çok sıcak. Roka. Ya yürü! Dal, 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 dal. Dal, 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 dal. Allah'ım çıldıracağım, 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 çıldıracağım. Çıldıracağım. Pablo ağzına sıçayım Pablo. Tanımıyorum bir Allah'ın kulunu. Ya nereye ataysın ya? Evet. Pablo. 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 Lan gol olsa ne olacak? Yesen ne olacak yani? Yesen ne olacak? Yesen ne olacak? Yesen ne olacak? Dal. Dalsana. Ağzına sıçtım çocuğu. Dalsana. Ağzına sıçtım. Dalsana. Bak her yerinden ter akıyor ya. Abi çıldır. Çok sıcak. Çok sıcak dal. Lan baskı balata. Baskı balata adamsın. Ara pas. Laverina. Laverina verdi. Pablo. Pablo bıraktı. Ronaldo. Ronaldo. Çık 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 çık. Bari korner kullanayım. Bari son dakika korner kullanayım ya. Pablo. Pablo. Pablo ve gol. Gol. Pablo ile öne geç. Ay. Yeniliyoruz Pablo'yla. Pablo'yla yenilmeye devam ediyoruz. Bu arada e, oyun ses kayması, e, oyun şey kayması olabilir. Dal. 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 Dal berabere dal. Dal adamsın. Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo aldı. Çekti. Ronaldo. Ronaldo kaleci anasının nikahı gibi tuttu. Gol olmazsa şu iğneyi kendime batıracağım elbet. Laverina. Laverina. Orta. Şut. Ya bitti maç ya. Ağzına sıçayım ya. Ağzına sıçayım ya.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Diğer videomuz üzere abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın ve hoşça kalın, güle güle, bay bay. Yeni gene yenildik ama bu sefer başkalarını yeneceğiz. Ee, beklemede kalın, bay bay, güle güle.